İzmir Barosu gözaltına alınan ve tutuklanan avukatlara destek amacıyla savunma nöbeti başlığı altında bir eylem başlattı. İzmir Adliyesi önünde yapılan eylemde İzmir Barosu Başkanı Avukat Sefa Yılmaz açıklamalarda bulundu.
Zor bir süreçten geçiyoruz. Özellikle savunma mesleğinin, avukatların örgütlü gücü, baroların hukuksuzluklar karşısında direndiği bir süreci yaşıyoruz. Gözaltına alınan, tutuklanan ve halen siyasi mahpus olarak cezaevlerinde bulunan birçok meslektaşımız var. En çok farklı söyleyen, farklı düşünen, farklı çığlıklar atan barolardır, savunma mesleğidir ve avukatlardır. Özellikle avukatlar üzerinde, özellikle savunma mesleği ve barolar üzerinde on yıldan fazladır bir baskı devam ediyor. Bakış açısı ne olursa olsun herkesin yan yana eşit yurttaş olarak yaşadığı bir ülke olmalıdır. Savunma mesleği kadının çocuğun sesidir. Savunma mesleği farklı düşünen, farklı söyleyen, farklı anlatan herkesin sesidir. Görüyoruz ki demokrasinin en temel öznesi aslında savunma mesleğidir. Bundan sonra da sonuna kadar direneceğimize dair sözümüzü bir kez daha ifade ediyor. Burada bulunan bütün başkanlarıma, meslektaşlarıma ve basın mensuplarına tekrar çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.